Merhaba, Yasemen Karaduman ile Dans Sporu'na hoş geldiniz. Hareketleriniz temiz değil ne demek? Bunu konuşuyor olacağız. Bugün 10 tane noktaya ufak ufak değineceğiz. İlk konu şu. Evet, adımlarla başlıyoruz. Fakat dans ederken bütün kaslarımızı kullanıyoruz. Ama hangi kaslarımızı nasıl kullanıyoruz bunun farkında olmamız gerekiyor. Bunun için başlamamız gereken yer postürümüz. Bunun da başladığı yer gövdemiz. Normal hayatta düz bir şekilde duruyor olabiliriz. Fakat dans ederken hem iletişim kurabilmek için hem de doğru balansta durabilmek için üst gövdemizin özel bir pozisyonda durması gerekiyor. Bu da 9. vertebradan göğüs kafesimizin yukarıda olması, omuzlarımızın aşağıda ve sırtta kanatlarımızın açık olması anlamına geliyor. Yani bu şekilde rahat dururken göğüs kafesimizi yukarıya, omuzlarımızı aşağıya ve kanatlarımızı açacak şekilde bir pozisyon alıyoruz. İkisinin arasındaki fark önden baktığımızda bu şekilde oluyor. Ya da yandan baktığımızda yine bu sefer de bu şekilde oluyor. Evet, gövdemizi, postürümüzü bu pozisyona getirdik ama hareketlerimiz temiz değil dediğimiz zaman bunu sürekli koruyamayabiliyoruz. Buradan hemen omurgaya ilerliyorum. İkinci konumuz omurga. Omurgamızın düz olması gerekiyor. İki yönden düz olması gerekiyor. Çünkü rotasyonlarımızı da yine bu omurganın etrafında yapıyoruz. Omurgamızın düz olması demek, örneğin yine yana kukaraçalar yaparken bile translation'lar zaten biliyorsunuz ki aslında diagonallere, rotasyonla beraber. O yüzden omurgamızı hiçbir şekilde kırmamaya çalışıyoruz. Ne diyoruz? Omzumuz, kalçamız ve ayaklarımız aynı hizada. Buradan eğer herhangi bir translation yapacaksak da yine bu noktadan yapabiliyoruz. Yine geçişlerimizi bu noktadan yapıyoruz. Dolayısıyla burada kırmamaya çalışıyoruz omurgamızı. Yine aynı şekilde geriye doğru baktığımızda da yine üst gövdemiz yukarıda, kanatlarımız açık, omuzlarımız aşağıda. Bu sefer de omurgamız yine dışarıda değil, toplu bir şekilde kuyruk sokumumuza kadar toplu. Bu şu demek değil, kendinizi ileri itin demek değil, bu omurgayı düzeltmek anlamına geliyor. Aslında bir nevi içeriye toplayıp yukarıya doğru çekiyoruz içeriden kendimizi. Evet, omurgamız düz. Şimdi geçiyoruz yine farkında olmadığımız omurgamızın öbür bir parçasına, boynumuz. Boynu önde olduğu birçok yer görüyoruz, birçok kaçtığı nokta olabiliyor. Yine çenemizi geride, kendimizi yukarıya çekiyormuşuz gibi boynunuzun düz olduğuna emin olun. Bazı danslarda ister istemez kendisi de sanki dansın içindeymiş gibi gidebiliyor. Değil, her zaman boynunuzu düz tuttuğunuza emin olmaya çalışın. Hareketleriniz temiz değil derken bu da bir nokta olabilir. Hemen arkasından geçiyorum. Bu sefer omuzlara. Farkında olduğumuzu zannettiğimiz ama aslında birçok yerde kaybettiğimiz bir başka alışkanlığımız da omuzlar. Yine postürü koruyoruz diyelim, koruduğumuzu düşünüyoruz ama bazı hareketlerde özellikle büyütmek, estetik yaratmak istediğimiz zaman omuzlarımız oynamaya başlıyorlar. Bir şekilde onları Bir başka hareketler haline geliyorlar. Oysa omuzlarımızın aşağıda olduğuna her zaman basılı olduklarına emin olmamız gerekiyor. Geriye doğru giderken mesela yine aynı şekilde omzumuzla gitmek değil, omzumuz aşağıda olduğuna emin olmamız gerekiyor. O yüzden omuzlara dikkat, kaybetmemeye çalışın. Omuzlarınızı her zaman yere doğru bastırmaya emin olun. Bu aynı zamanda yere sağlam basmanıza da fayda sağlıyor olacak. Şimdi geliyoruz kalça merkez bağlantısına. Kalça merkez tıpkı omurgadan ilerlermiş gibi söyleyeceğim. Kalça ile merkezimizin bağlantılı olduğuna emin oluyoruz. Öncelikle merkezimizde onu bir tanımlayalım. Merkezimiz aslında tıpkı bu düğmenin olduğu yerde diyebiliriz. Göbek deliğimizin olduğu yerde demek doğru olabilir. Burası bizim merkezimiz, ağırlık merkezimiz. Bunu aslında hareket ederken taşıyoruz. Bunun kalçamızla beraber olması gerekiyor. Kalçamızla beraber olmaması halinde hem omurgadaki o bahsettiğimiz kırılmalar oluyor, hem de aslına bakarsanız burada yine kalçada deformasyonlar oluyor. Özellikle Latin danslarını seyrederken kalçaları hep dışarıdaymış gibi bir hissiyat ediniliyor. Özellikle ilk başlarda. Oysa tam tersine. Üst gövdeyi önde tuttuğunuz zaman, yukarıda aşağıya basılı bir şekilde tuttuğunuz zaman, kalçanız içeride, omurganız düz, merkezle bağlantılı olduğu zaman ve de partnerinizde olduğunuz zaman, işte tam da ağırlık merkezinizle kalçayla bağlantısı burada tam anlamıyla aslında o pozisyona geliyorsunuz. Burada önemli olan şey şu, merkezimiz dediğimizi sırtımıza yakın yere tutmaya, sırtımıza yaklaştırmaya çalışıyoruz. Yani içeriden diye bir nevi çekiyoruz. Bunu aynı zamanda plank yaparken de hani egzersizlerde hocalar, antrenörler her zaman söylerler göbek deliğinizi sırtınıza yaklaştırın diye. Bu sizin merkezinizi korumanızı ve sağlam bir şekilde hareket edebilmenizi, aynı zamanda kontrolde olmanızı sağlıyor. O yüzden göbek deliğinizin sırtınıza yakın olduğunu, yani kalçanızla merkezinizin bağlantılı olduğuna emin olun. Örneğin geriye bir poz alacaksınız. Poz alırken kalçanız dışarıda değil, mutlaka burada merkezinizi topladığınıza emin olun. Her hareket için geçerli bu. Kalçanızın merkezinizin bağlantısı. Bir sonraki noktaya geçiyoruz. Omurgamızdan bahsediyoruz sürekli. Omurgamız her yerle bağlı. Özellikle bağlı olması gereken bir diğer noktada kol, kanat ve omurgaların bağlantılı olması. Evet, dansa başlarken sürekli ayaklarımızı düşünüyoruz ama ayaklar yeterli değil. Evet, adımlar için yeterli ama dans etmek için yeterli değil. O yüzden kendinizi iki çizgi değil, kendinizi aslında 5 çizgi olarak, tıpkı bir yıldız olarak düşünmeniz gerekiyor. Kollarınız, ayaklarınız ve başınızla beraber bir yıldızsınız. Bir yıldızsın bebeğim diyorlar ya, aynen öyle, bir yıldızsınız. O yüzden bunların hepsinin, bütün uzuvlarınızın, ekstremitelerinizin birbiriyle bağlantılı olduğuna emin olun. Bağlantı noktası ise omurganız. O yüzden kollarınızı boşta değil, Kollarınızın omurganızla bağlantılı olduğuna emin olun. Ve aynı zamanda omurgamız kalçamızla bağlantılı. Eğer bir lead aldığınız zaman veya bir lead verdiğiniz zaman o zaman işte karşı tarafla kalçanızdan kolunuza bütün gövdenizle bağlantı halindesiniz. Aksi halde bağlantı akışında muhakkak kopukluklar oluyor. Yani connection lost. O yüzden herhangi bir yerde bağlantıyı kaybetmemek için ya da bağlantının kaybolduğu noktayı arıyorsanız öncelikle kolunuz omurganıza, omurganız kalçanıza ve kalçanız bacaklarınıza bağlı mı? Oraya geleceğiz. Dikkat edin. Kontrol edin ve bundan emin olun. Tabii ki bu sırada gövdenizin de doğru pozisyonda olduğundan emin olun. Dolayısıyla bu size, hani demiştik ya tepkime hızı, tepkime hızınızın daha hızlı olmasını sağlayacak. Çünkü öbür türlü hiçbir kas aktive değilken gelecek mesajla beraber olacak dalgalanmanın yanında burada hazırsınız ve size gelecek mesaj ya da vereceğiniz mesajı hızlı bir şekilde alıp omurganızdan iletiyor olacaksınız. O yüzden bu yıldız pozisyonunu bildiğinizi, koruduğunuzu ve de kalçanızla merkezinizi bağladığınıza emin olun. Böyle olduğu zaman dediğim gibi tepkime hızınız hızlı, hareketleriniz çok daha aktif ve güçlü olacaklardır. İç bacak kaslarının kullanımına geçiyoruz. Evet, adım atıyoruz. Adım atmak yana bir adım atmak. İlk başta ayaktan başlayarak gidiyoruz. Ama eğer kendimizi geliştirmek ve güçlü olmak istiyorsak iç bacak kaslarımızı kullandığımıza emin olmamız lazım çift yönlü. Yani bir tanesi içe doğru ve bir tanesi dışa doğru. Bunu tabii bu şekilde yapmıyoruz ama ne yapıyoruz? Yana bir adım atarken sadece ayağımızı uzatmak şeklinde değil, iç bacak kaslarımızdan kendimizi iterek gidiyoruz. İç bacak kasları aktif. Yine toplarken sadece ayağımızı toplamıyoruz. İç bacak kaslarımız aktif, iç bacak kaslarımızla topluyoruz. Dolayısıyla iç bacak kasları toplu olduğu zaman aynı zamanda o gördüğümüz güçlü esneme, genişleme hareketi de oluyor. Çünkü bacaklar serbest değil. İç bacak kasları her daim hem birbirine doğru hem birbirinden itme gücünde her ikisi de aktif. İleri giderken de aynı şekilde ayağımızı uzatmak yerine iç bacak kaslarımızdan kendimizi itiyoruz. Ya da aynı şekilde toplarken iç bacak kaslarımızdan kendimizi topluyoruz. O yüzden iç bacak kaslarının aktif ve birbirleriyle bağlantılı olduğuna emin oluyoruz. Geliyoruz buradan <clears throat> foot roll. Foot roll dediğimiz neydi? Ayaklarımızda hani ilk başta başlarken ağırlık merkezimizden bahsediyoruz ya. Hani topuklardayız, ayağın ortasındayız ya da öndeyiz diye. Bu aslında sadece dansa özel değil. Bu her hareketin içinde olan bir ayağın altında tabanın içinde yuvarlanma hareketi. Yani çok basit bir şekilde şuradan alalım. Ayak tabanınızın aktif olması, yeri hissetmemiz de tam bu anlamda çok önemli. Bize yeri hissettiren bu hareket. Eğer bu hareketi aktif bir şekilde her hareketin içinde yapmıyorsanız yeri hissetmeniz oldukça zor.
Ne demek istiyoruz? Örneğin cucaracha yapıyoruz. Evet, sadece yanlara doğru gidiyoruz ya da kalçamız 8 çiziyor diye bakıyoruz. Ama aslında 8 çizen sadece kalçamız değil. Ayak tabanımızda geldiğimiz zaman önce ayağımızın önündeyiz. Rotasyon esnasında ortasındayız ve geriye geldiğimizde bu ayağımızın artık önü değil, artık topuğuna doğruyuz. Yani parmak ucundayız. Evet, genel ağırlığımız ortada olabilir ama ayağın burada olduğu gibi önünde değiliz. Artık ayağın topuğundayız. Aynı şekilde buradan kendimizi itebilmek için yine aynı şekilde öbür ayağın parmak ucuna doğru gidiyoruz. Yani herhangi bir şekilde ortasına doğru değil. Burada rotasyonumuzla kalçamızla beraber birleştiğinde ayağın içerisinde bu hareketi hissediyoruz ayağın tabanında. Bu bize kuvvet veriyor, bu bize itme gücü veriyor ve bu bize ayağımızın altında yeri ezerek hissetmemizi sağlıyor. Aynı şekilde bu foot roll'u yaptığımız zaman hareketlerinizin büyüdüğünü göreceksiniz. Bu ne demek? Yeri itme kuvveti aynı zamanda. Örneğin rumba walk yapıyorsunuz. Genellikle olduğumuz yerden ağırlık nerede? Hafif ayağın önüne doğru buradan sadece ayağı çıkarıp üzerine basmak şeklinde oluyor. Oysa ayağımıza foot roll'u kullansak, buraya geldiğimizde ilk başta tansiyonla beraber aslında ayağın topundayız. Off balance dediğimiz esnada ayağınızın aktif olduğuna emin olun. Ayağın ucuna doğru gelip oradan kendinizi ittiğiniz zaman daha fazla yol aldığınızı hissedeceksiniz. Ve yine aynı şekilde iç bacak kaslarıyla kendinizi çektiniz. Topuğunuz aktif. Buraya geldiniz, ayak topuktasınız ve aynı şekilde ayağınız yuvarlanarak sizi tekrar gönderiyor. Bu şekilde hem adımlarınızı daha büyüterek hem daha da kuvvetlendirerek yeri daha da hissederek dans edebilirsiniz. O yüzden ayağınızdaki foot roll'u yaptığınızdan emin olun. Bu şu demek değil. Rumba'da topuktayız, orada topuktayız. Hayır, bunlar geçiş yerleri. Yani ayağın altında hareket esnasındaki geçiş yerleri. Foot roll'dan geçiyoruz footwork'e. Footwork yetersiz dediğimizde neden bahsediyoruz? Point, pençe ya da taban yaptığımız yerlerde es geçmekten bahsediyoruz. Örneğin yine bir rumba walk'tan alırsak eğer, burada geldik, pençedeyiz, center balance position'dayız. Devam ettik, ayağımızı yuvarladık ve buradan alırken ve unuttuk artık ayağımızı. Ayağımız rahat bir şekilde aradan bir yerden geçiyor. Lütfen bunu yapmayın. Ayağınızı maksimumda kullandığınıza her noktada emin olun. O yüzden dediğimiz gibi foot roll'dan aynı zamanda footwork'ü maksimumda yaptığınıza emin olun. Dolayısıyla ayaklar konusuna geldiğimiz zaman foot roll kadar footwork de çalışıyor olmalı. Geldik ayak hızına. Eğer temiz görünmüyorsanız zamanlamanızda bir hata oluyor olabilir. Büyük ihtimalle ayaklardaki hızdan olabilir. O yüzden ayaklarınızdaki hızın, bu da iki şey de olabilir. Birincisi ayağınızda olabilir. Ayağınızı basmakta gecikiyor olabilirsiniz. İkincisi de bacağınızda olabilir. Yani geldikten sonra bacağınızın çıkması ve varması uzun sürüyor olabilir. Leg speed ya da foot speed'e mutlaka Dikkat ediyoruz. Ayaklarımız aktif, dizimiz aktif. Bu sırada yine dikkat etmediğimiz şeylerden biri üst bacağımız. Üst bacağımızın aktif olması. Genelde diz diyoruz, dizlerinizi kullanın diyoruz ama aslında bir noktayı söylemiyoruz. Kaslarınızı, üst bacak kaslarınızı kullandığınıza emin olun. Sizi götürecek olan onlar, sizi taşıyan onlar. Yine aynı zamanda ayak hızı ya da adım atıyoruz diyelim. Evet, bacağımızı düzeltmeye çalışıyoruz. Kalçamızı, karnımızı, merkezimizi taşımaya çalışıyoruz. Bu esnada ayak hızını unutuyoruz. Vuruşta orada olmamız gerekiyor. Ayak hızının hızlı olduğuna, center balance'a hızlı geldiğinize emin olun. Bundan sonrası sizin için çok daha rahat, çok daha net olacaktır. Ve de tabii ki hız kazanacaksınız aynı şekilde. Çok daha net olacak hareketler ve hareketleriniz temiz değil noktasını temizlemiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, 10 tane noktaya ufak ufak değindik. Şimdi konuştuklarımızdan center balance noktası dedik. Branşa özel bazı konulardan bahsettik. Birkaç tane teknik terim kullanmış olabilirim. Ama kendi yaptığınız dansınızda da bütün bu postürel özellikler ve kas kullanımı geçerli. Kendi dansınızın kendisine özel terimleriyle bu alışkanlıkları, doğru alışkanlıkları yerleştirebilirsiniz. İşte bu kadar. Bugünlük 10 noktaya bakaraktan hareketlerimizi nasıl temiz gösterebiliriz konuştuk. Bir başka seminerde, bir başka webinarda, bir başka konuyla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.